İman Allah'la sözleşmedir. Pazarlık kabul etmeyen bir sözleşmedir. İman, pazarlık girdiği zaman iman olmaktan çıkan bir şeydir. Asla pazarlık kabul etmeyen bir şeydir. Onun için iman etmiş insanlar Allah'a karşı esas duruşu olur, olan insanlardır. Esas duruşu olur. Klas duruşu olur. Hani Sebe suresindeki o ayet-i kerime var ya,
İnnemâ
"E'izukum bivahidetin.
kum li vahid. Evet, evet.
Kul innemâ e'izukum bivahidetin en tegûmû lillahi mesnâ ve furâdâ."
İnnemâ
De ki, size yalnızca tek bir öğüdüm var. Nedir ya Rabbi? Veya nedir ey Resul? En tegûmû lillah mesnâ ve furâdâ. İster tek başınıza olun, ister başkalarıyla birlikte olun. Sakın ha sakın Allah'a karşı esas duruşunuzu bozmayın. Veya ikinci bir çevirisi, sakın ha sakın Allah'ın huzurunda bulunduğunuzu unutmayın. En tekûmû lillah. İşte bu. Esas duruşu bozmamak. Aslında namaz da bu değil, salat bu değil mi? Salat kelimesinin türetildiği sala kökü, etimolojik manası, kök manası, insanı ayakta tutan omurgadır. Yani insan desteği. Onun için Efendimiz de namaz dinin desteğidir, direğidir demiş. Es-salatu imadiddin.
mâduddi.
Yani bu biraz da salatın etimolojisine bir gönderme, bir atıftır. Neden? Çünkü namaz insanın Allah karşısındaki esas duruşudur da onda.
Omurga olmazsa insan bir et yığını veya kemik yığını değil mi hocam?
Eyvallah. Omurgasını alın insanın. İnanın insanlığından çok şey kaybeder. Dik durması biraz da bu yüzdendir insanın. Hatta insanın fizyonomisini diğer canlılardan ayıran da bu değil mi? İnsan iki ayağıyla yürüyen bir varlıktır. Bu manada omurgası sayesinde. Onun için mecazen de kullanıyoruz, omurgasız diyoruz. Sürünen insanlara. Virgül kadar menfaat için, nokta kadar menfaat için virgül gibi eğilen insanlara. Şerefini ve haysiyetini beş paralık eden insanlara omurgasız diyoruz değil mi? Burada işte şimdi tam da işin burasında omurgasız siyaset. Yani esas duruşsuz siyaset, esas duruşsuz ticaret, esas duruşsuz sanat, esas duruşsuz spor, esas duruşsuz ibadet, esas duruşsuz Müslümanlık.
Omurgasız Müslümanlık, omurgasız ticaret, omurgasız siyaset. Yani her şeyin omurgasızı da var, omurgalısı da. Şahsiyetsiz. Onun için tam da meselenin göbeğine şahsiyet gelip yerleşiyor işte.